Aşkım, sevdam, günahım benim. Sefil yaşantımın tek sefası. Moral hocam, vefakarım, sırdaşım benim. Mektubunu aldım, bir hayli sitem etmişsin. Demişsin ki bir kapitalist kızına satıldın. Ne demek Fato, ne demek? Bir yalancı gibi küçülüp satılmak ne demek? Benim satıldığım nasırlı ellerim, kara sapan peşinde koşanların, daha doğrusu halkın kızı, o da sensin Fatom. Aç kollarını şefkat ile, bilinçle, özlemle, refah bir ülkede kalkarak bütün varlığımı meze yapıp sen de yaşayacaksın. Bugünleri yaşatanların elinden kurtulacaksın. Yılanlı, akrepli, kerpiçli damda değil. Sarı inekle beraber ahırda değil. Tıbbın kucağında, insan sevenlerin elinde insanca doğum yapacaksın. Anladın mı Fatom? Fatom, bahtı karam, fıkaram, Güneydoğulu Kahtalım ben.